Herkese merhaba. Önümde bir Samsung Galaxy XCover7 Pro var ve bu cihazda bir Google hesabı nasıl eklenir veya kaldırılır size göstereceğim. Öncelikle ayarları açarak başlayalım ve burada aşağı kaydırıp hesaplar ve yedeklemeyi bulmamız gerekiyor. Buna dokunalım. Sonra hesapları yönete gitmemiz ve hesap ekleye dokunmamız gerekiyor. Google'u seçin ve internet bağlantınızın olduğundan emin olun çünkü bu gereklidir. Wi-Fi veya mobil veri kullanabilirsiniz. Bu adımda eğer henüz bir hesabınız yoksa yeni bir hesap oluşturabilir ya da doğrudan e-posta adresinizi veya telefon numaranızı yazabilirsiniz. Şimdi ben yapacağım ve ileriye dokunun. Burada şifremizi girmemiz gerekiyor. Bunu ekran dışında yapacağım. Tamamdır ve ileriye dokunun. Burada bu cihazı kimin kullanacağına karar vermemiz gerekiyor. Bu yüzden seçeneği işaretleyin ve ardından ileriye dokunun. Google hizmet şartları ve gizlilik politikasını görebilirsiniz. Daha fazla bilgi almak için üzerine dokunabilirsiniz ve okuduktan sonra kabul ediyorum'a dokunun. Burada yedekleme ve depolama bilgileri için bir kısa yol var. Bu yüzden sadece kabul ete dokunun. Ve gördüğünüz gibi Google hesabımızı bu cihaza başarıyla ekledik. Tabii ki istediğiniz zaman hesabı kaldırabilirsiniz. Bunun için üzerine dokunun ve hesabı kaldıra basın. Tekrar hesabı kaldıra dokunun, ardından onaylamak için tamama ve varsa ekran kilidinize onay verin. Ve gördüğünüz gibi Google hesabımızı başarıyla kaldırdık. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.